Merhabalar.
Merhabalar, merhaba.
Sahur vakti.
Evet ya, eski Ramazanlara döndük böyle, ne güzel oldu değil mi?
Bulduk. Evet gerçekten.
Çok güzel.
Faik Bey nasılsınız? Tarzınızdan hiç ödün vermemişsiniz bugün yine.
Vallahi kardeş yataktan kalktığımız gibi geldik zaten yani.
Bu ne bu?
Şey yok.
Faik, Gucci modeli yaptın galiba.
Yavrum ne şey.
<laughs>
Ramazan abici buraya takım elbiseyle gelecek halimiz de yok yani.
Yok tabii ki.
Şey yok. Ama biz toplum olarak örf ve adetlerimizi yaşayan insanlarız. Ama ortam kötü, şey kötü, sıkıntı var. Herkes dikkat etmek zorunda. Hele ki İstanbul'da, Türkiye'nin %40'ı demek İstanbul demek. O yüzden şimdi herkes sahurda 24 saatin, yok 14 saati, 14 saatin tedbirini alacak. Yiyecek, edecek.
Evet.
Yumurta yiyecekler ki aç kalmayanlar. Vallahi şey,
Daha önce de böyle bir şey görmedik. İlk defa olacak galiba.
Evet, gerçekten ilk defa.
Evet bugün neler yapacaksınız? Nasıl bu fikir ortaya atıldı?
Vallahi bir Sayın Belediye Başkanımız Lokman Bey'in çok güzel böyle şeyleri var Ramazan'da. Geçen sene de böyle bir şey olmuştu. Bu sene de daha güzeli oldu. Bizi eskiye götürdü böyle anneannelerimizin ve dedelerimizin zamanında olan yani davullar.
ben hiç hatırlamıyorum. Sen nasıl hatırlıyorsun anneannen dedenin zamanını?
Ben yani onlardan duymuştum aşkım.
Allah Allah.
Hemen siyah beyaz televizyon deme yani o.
Tabii siyah beyaz televizyon döneminden hatırlıyor bu.
<laughs>
<laughs> Bu şey yok.
Hani biz
Evet.
onun için Ramazan davulcuları biz çocukluğumuzda
Ya Ramazan davulcuları mı? Ama Ramazan davulcuları var hala ya.
Var.
var ama ya farkındayım ama beni böyle ya eskiye götürdü o kıyafetleriyle falan.
Safiye farkında değil oğlum. Var da. Bilmiyordu. Sakın duygulanıp falan ağlamayasın buralarda. Bizi de şey yapmayasın ha.
<laughs> Yok canım benim.
Allah Allah. Şey yok.
Eskiyi özlüyoruz be. Nostalji özlüyoruz.
Şimdiki Ramazanlar nasıl geçiyor peki sizin için?
Şimdi Ramazan mı kaldı yavrum?
Çok güzel. Niye?
Ramazan mı kaldı? Kurban olalım ki herkes Ramazan ayını bekler. Bir ay orucumu tutayım, teraviye gideyim, namazımı kılayım. Öyle bir şey kalmadı ki abi. Bu korona Allah canını alır. Her şey var.
Ma.
Eve misafir davet edemiyorsun. Ailece birlikte zor iftar yapıyorsun. Hepsi tehlikeli oldu. Ramazan diye bir şey kalmadı ki.
Aynen öyle yani.
Bu dönemde peki
Kimseyle görüşemiyorsun.
Bu dönemde işte şey var şu.
en çok neyi özlediniz, ne yapmayı özlediniz?
Vallahi en çok özlediğimiz şey ailelerimizle buluşamıyoruz. Ev gezmeleri yok.
Sarılmayı özledim.
Ev gezmeleri bitti.
Bir tek kakkoşuma sarılabiliyorum o da. <laughs>
Ulan 20 yıldır korona varmış daha yeni anladım ha evde.
Kakkoşuma. Kim ben miyim?
Vallahi. Bir de ama bu şey kötü.
<laughs> Ben mesela sarılmayı öpmeyi.
Yani şimdi bir sürü gidecek insan var.
Yani sanatçılardan da var gidecek insan koronadan dolayı.
Tövbe de be, tövbe de.
<laughs> Ya, yaşı gene
Allah korusun.
Tövbe de.
gidiyor yavrum. Korona affetmiyor.
Tövbe de. Tövbe de, Allah korusun.
He, sağ ol.
Onun için çok dikkat etmeliyiz. Ama ben valla başta aileme sarılmayı çok özledim. Çocuklarıma bile sarılamıyorum. Ya öpemiyorum bile onları. Ondan sonra yani defolsun gitsin şu hastalık da
Gitme. Lan
sahnemi çok özledim. Sahneye çıkamıyorum. Hiç kimse çıkamıyor. İşsizlik tabii ki has safhada, tabii ki bu hastalık yüzünden. Dünyada böyle. Sadece Türkiye'de değil ki. Ülkemizde değil. Bütün dünyada böyle. Onun için sabrediyoruz. Aşılarımızı yaptıralım.
dünyada korona kaç kişi öldü? Dünyada.
Bilmem Faik, onu sen bilirsin.
Niye televizyona bakıyor, nereye bakıyor?
Onu bilemem hayatım. Sen daha böyle hesap kitap bilen bir adamsın.
Allah. Ulan en çok sevindiğim ne oldu biliyor musun? Zengin fakir ayırt etmedi ha. <laughs> Vallahi Bülent Ersoy'u da arıyor bulamıyor.
<laughs>
<laughs> Bülent zengin.
Neyi bulamıyorum?
Korona arıyor, adrese geliyor. Zengin fakir dinlemiyor. Bunun parası var, bunun parası yok demiyor.
Ha, anladım.
Vallahi yani şey yok.
İyi.
O
Yani
Şimdi ne yapacağım?
yüzden
Bülent Ersoy'a korona bulaşamıyor mu dedin?
Ne?
ulaşamadı.
Ya bulaşsın mı istiyorsunuz Faik Bey?
Ulaşamadım ne?
Yok yok.
Ay, Allah korusun.
Allah korusun.
Ay, sen ne gibi anlamadım ben o Bülent Ersoy'a bile dediğini anlayamadım ben.
Yok benim. Safiye sen nerede duruyorsun yavrum? Yanımdasın.
Ben orayı sen anladın mı?
Oğlum sen anladın da bu anlamadı lan.
Ben hiç anlamadım. Vallahi anlamadım.
Allah canıma. Yani zengin fakir dinlemiyor dedim korona. Yakaladı mı götürüyor.
Allah korusun ya.
Vallahi bak kankana da dikkat et.
Allah esirgesin yani, diyor ki ölüm bu kadar ucuzladı diyor çavu yani artık gerçekten.
Kankasını biliyorsunuz değil mi? Ne? Tabii. Bir de şimdi artık yeni moda koronada şey kireçli şeyle sandıkla gömüyorlar kireçli.
Ne var? Ne var? Sus be. Bak güzel şeyden bahset.
Ney bu hocam bu var mı yavrum bu var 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 bu var.
Şimdi bugün Ramazan'da bak bak Ramazan'da ne güzel davulcu arkadaşlarım hazırlandılar.
Allah Allah.
Sen davul çalacaksın.
Bahşiş çıkmıyor bahşiş.
Sen davul çalacaksın bugün.
Lan nasıl çalaksın?
Hadi bugün davul çal.
Nasıl vereceğiz?
Bak herkesin Faik abisi.
Kimse para vermez ki bana.
Maniler de sizden mi Safiye Hanım?
Heh.
Efendim?
Maniler de sizden.
Bir söyle bir mani söyle.
Mani yok vallahi mani nasıl söyleyeyim?
Ramazan geldi, hoş geldi. Evimize bereket geldi.
Tak tak tak. <laughs> Ben de...
Ya Safiye Allah canını alsın.
<laughs>
Hemen konsantrasyonumu bozuyorsun ya. Vallahi billahi ya.
Ay Allah'ım ya Rabbi. Dur bakalım bana ne maniler döktürecek.
Safiye Hanım.
Faik'e bırakalım da. O, vallahi o çok güzel maniler.
Biz de çok merak ediyoruz. Kankası dedi merak ettik Seda Hanım nasıllar? Çok konuşuluyorsunuz.
Soranlara çok selamı var. <laughs>
Sedacığımla yemin ederim bir aydır görüşemiyordum.
Aa.
Ne?
Bir aydır görüşemiyorduk tabii ki.
Yeni fotoğraf gelmiyor Faik Bey.
Tabii canım.
Yok yok sarıldım öptüm dedim.
Ulan bunların yüzünden verdiği paranın haddi hesabı yok.
O da beni öptü.
İkisi de şey, geçen gün bunun makineye, telefona 1200 liraya şey yükletti.
Sarıldık. Tamam.
Photoshop.
Aa.
Tabii bir ince gösteriyor, bir ince.
Tabii. Sus be.
<laughs>
Ne? Ben sana demedim mi?
Seda'ya da aldım. Seda ile Safiye'nin telefonları 2400 lira para verdim.
Aynı. Allah Allah.
Şey,
Şimdi tamam tamam.
Evet Safiye Hanım, artık başlayalım. Herkes bizi bekliyor.
Geçen mesela diyorlar ki sarılıyorsunuz birbirinizi öpüyorsunuz. Ben Seda Hanım her gün hemen hemen test yaptırıyor.
Her gün test olmuyor yavrum. Kanunen yasak.
Program yaptığı için ben de zaten oğlum rahatsız olduğu için sürekli test yaptırıyorum. Onun için birbirimize rahatlıkla sarılabiliyoruz kankacığımla.
Allah ayırmasın diye.
Evet. Amin, amin, amin. Çok seviyoruz birbirimizi.
Gelecek mi yeni fotoğraflar?
Tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.
Evet. Çok biz teşekkür ediyoruz.
Uyarıyorlar. Yani özlemişiz sohbet etmeyi sizinle ama.
Biraz sonra evet biz de çok özledik vallahi. Epeydir Safiye Faik sizlerle beraber olamamıştı magazinlerde. Şimdi esas şimdi başlıyor Ramazan. Hadi gidelim.
Kaç sene aldın?
4 sene.
Aldın mı?
Aldım tabii.
Vay be helal olsun. 4 sene eğitimini aldın.
Bir dakika ya, bir yerden... Aa! Yok artık.
Ne oldu?
Tamam, sorun yok, bizdenmiş. Faik Bey siz misiniz? İyiyim efendim.
İyiyiz.
Ay, Safiye Hanım da gelmiş.
Ay evet ben geldim.
Yok artık, bu kadarı fazla ama.
Evet. Aa niye?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ama belki çalıyordur, yeteneklidir. Verelim mi davulu bir?
Verelim davulu, evet.
Olur, verelim.
Verelim.
Şöyle verelim Faik.
Hadi Faik'ciğim.
Faik Bey, çalamazsanız playback yapalım. Hani sanatçılar falan yapıyor ya bazen.
Ha.
Heh.
Ha.
Safiye Hanım siz de araya girin de bir mani alalım.
Hayatım.
Sokma şuraya.
Ben de nereye
Şöyle
Bunu da buraya.
geleyim?
kameralara doğru dönersek.
Faik'ciğim.
Dönelim evet kameralara.
Ay Faik de sağ ol.
Bir dakika abi.
Ramazan geldi.
Faik Hoca. Bir dakika, halıya mı vuruyorsun?
Abi.
Nereye vuruyorsun?
Abi davul burada. Davul burada.
Göbeğinden yanaşamıyor.
Abi Safiye Hanım'a vurma yanlışlıkla.
Heh.
Bence senin, ay ne yapıyorsun?
Bak birini de ona versene 2 dakika. Abi, ha, Safiye Hanım'a da verelim.
Olur.
Verelim abi.
Göbeğinden adam.
Safiye Hanım'a davul veriyorum hocam, emaneten.
Nerede ver?
Abi şöyle dönelim, dönelim böyle. Dönelim.
Hayda. Ay Allah, bugün davul çalacağız.
Heh. Heh.
Bugün özel bir gün.
Düm teke düm teke düm tek tek.
Maniyi sizden alalım.
Eğer geniş çalışsanıza. Geniş çalışın.
Evet abi, aynen öyle.
Geniş çalışın.
Beni takip et.
Besmele ile çıktık yola. Selam verdik sağa sola.
Evet.
Sevgili dostlar, Ramazanınız hayır ola.
Evet, canlandırdım.
Huzuru hazır.
Ramazan geldi.
Ha, söyle söyle söyle.
Ramazan geldi, hoş geldi.
Ha?
Evimize bereket geldi.
Safiye Faik geldi.
Komşusuna yardım etmeyen Allah canını ala.
Dua da etmesek
Evet.
Haydi bakalım.
İnsanlar gelmeye başladı. İnsanlar gelmeye başladı isterseniz.
Hadi kalk artık.
Davulu almışken devam edelim böyle. Evet, devam edelim.
Haydi.
Efendim herkese hayırlı geceler. Bu gece Bağcılar'dayız ve Bağcılar'da Yıldıztepe Mahallesi'ndeyiz.
Bak herkes uyanmış.
Bağcılar Belediye Başkanımız Sayın Lokman Çağrıcı'nın selamlarını getirerek kıymetli vatandaşlarımızı sahura uyandıracağız. Bu gecenin iki tane şeref konuğu var. Herkesin gönlüne taht kuran, güzel esprileri, şarkılarıyla iki uyumlu çift sevgili Faik Öztürk ve Safiye Soyman.
Ben size doymam.
<laughs> Peki bir şey söyleyeyim. Faik Bey sizi bu gece şımartacak mı? Güzel manileriyle.
Evet. Şımart beni Faik. Hadi.
Tabii canım.
Peki. O zaman sıcak pidelerimiz hazır. Vatandaşlarımızı sahura kaldırmaya başlıyoruz.
Kaldıralım.
Sepetler salınacak.
Ay, ay herkes uyanmış, şuraya bakın ayol.
Hayırlı sahurlar.
Aha. El sallayın, el sallayın.
Nasılsınız?
Sepet sepet.
Sepet var mı sepet? Sepet indirin sepet.
Sepet indirin, Safiye Faik geldi.
Var mı sepet?
Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım.
Evet, sepetleri görelim, sepetleri. Alalım sepetleri.
Araba var.
Bağcılar Belediye'mizin ikramı olan sıcak sıcak pideleri gönderelim size.
Safiye! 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 Lan ne yapıyor? Safiye!
Abi sepet var mı? Sepet indirin.
Allah Allah! İllallah!
Faik Bey, arka taraftan da sepetler inmeye başladı.
Muhammeden Resulullah!
Ah.
Afiyet olsun.
Ay bir tane de sepet bana gönderin.
Gel, gel.
Burada var.
Oo, sepetler geldi.
Sepetler gelmeye başladı.
Allah Allah Allah. Ay, işte bakın sepetler.
Huzura hazirun, cemiyeti irfan, vakti sefai meydan.
Sepeti verin. Evet, çok güzel. Bismillahirrahmanirrahim.
Laindir, dinsizdir, münafıktır şeytan. Şeytanın dinsizliğine, Rahman'ın birliğine,
Duyamıyoruz sizden. Mani duyamıyoruz.
Çek, oh, çek, çek, çek.
gelen dostlarımızın sağlığına.
Çek, çek Faik.
Çek.
Korona var ya, veremiyorum.
İleride daha sepetler var.
Hadi.
Evet, devam ediyoruz.
Oo, Faik.
Canlı yayınımız devam ediyor.
Oo, sepetler.
İyi akşamlar.
Hoş geldin 11 ayın sultanı.
Koy,
Safiye Faik geldi. Safiye Soyman Faik geldi.
koy, koy biliyor, çalınır lan bu bizim.
Evet canım. Burada.
Safiye.
Allah.
Safiye.
Hayırlı sahurlar olsun.
Afiyet olsun.
Hayırlı sahurlar.
Afiyet olsun. Merhaba. Merhaba.
Ramazan geldi, hoş geldi. Sahurlar. Safiye Faik geldi.
Ya gel millet yatıyor şimdi uyuyor.
Kalkın.
Bugünkü şeref konuklarımız Safiye Soyman ve sevgili Faik Öztürk. Duyduk duymadık demeyin. Ekmek peynir yemeyin. Duyanlar duymayanlara söylesin. Bugünkü sahur devriyesinin şeref konukları.